Evet arkadaşlar, bugün antik şehir kırma videosunun üçüncü bölümündeyiz. Kırmaya başladık. Bu çapanın da canı çok az kalmış. Ee, İzleyen herkese teşekkürler.
Meşale koy.
Tamam koyayım. Ya oraya da koyulmaz ki bu. Neyse kır. Şuraya koy. Ben ilk yerleri kıracağım. Ondan sonra duvarları. Şunları al. Şurada da kalmışlar. Ama burada sandık var. Yoksa aynen ben bu sandığı biliyorum. Başka şurada var. Bunları kıralım. Ama bunlar uzakta, alabiliyoruz. Alabiliyorsak alalım. Geliyorlar. Annem arkada Dubai çikolatası yapıyor. Birazdan onun videosunu da atacağız. Siz zaten bu videoyu izleyene kadar o hazır olmuş ve biz videoyu atmış bile olacağız.
Kuzey bak şunları da kaz. Şunları da.
Babam telefon babam telefon tutma işini çok iyi yapıyor.
Lan lav. Şunları da kaz.
Al ve kas.
Allah geliyor.
Lan X P yandı tam. Şuraları da kır. Bazen şimdi yarar. Oraları sonra sonradan yaratıcıdan blok alarak yapacağım.
Tamam.
Çünkü oraları ben yapamam. Şuralarda falan var ondan. Ben e, önceden sadece bunların kalıntılarını bulurdum. Hiç gerçeğini bulamazdım. Ama
İkinciye söyledin.
ha, ikinci mi? Olsun. Söyleyelim. İkinci bölümü veya birinci bölümü izlemeyenler duysun şimdi. Bence biz daha fazlasını hak ediyoruz ya. Olsun, yeni başladığımız için pek kişi bilmiyor da ondan. Bunlar ben atlayacak, atlayacağım, atlayacağım sandım, şey olmuş. Orada merdiven varmış. Bu da bu videoda kıralım da öyle bitsin. Hepsi beş dakika yapıyorduk da. Bunlar kırınca bitsin. Zaten şuralarda ne kırılır bunlar.
Gece görüşlü alsaydın ya.
Ege, bende meşale diye bir şey var.
Unutmuş.
Uzun zamandır koymuyorum.
Kırılıyor.
Şimdi kırılacak. Kırıldı.
Aa kırıldı. Neyse şurayı da kazayım. Ha böyle X P gelmiyormuş. Şurayı da kırayım bitsin hadi video.
X P geliyor öyle.
Ya geliyor mu olsun. Bir şey olmaz. Hadi bay bay.
Evet, konuş.
Bu arada şunlara böyle tıklarsınız bazen ışık yanıyor da burada bir olmadı bilmem, hatta ışık yanan kısmı da. Evet herkese bay bay. Sonraki videoda görüşmek üzere.